Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Baran Bey bahçesini sulamak için suyun akmadığı günler için bahçesine bir su deposu yaptırmıştır. Bozuk olan musluk saniyede bir damla su damlatmaktadır. Musluk tamir edilmezse depodaki su aynı miktarda damlamaya devam edeceğine göre 2 saatte kaç mililitre suyun israf edileceğinin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar önce 2 saat kaç dakika eder arkadaşlar? 2 saat. 2'yi 60'la çarparsam 120 dakika eder. 120 dakikayı da yine 60'la çarparsam ne eder arkadaşlar? 6'yı 12 ile çarparsam 72, 7200 saniye eder. 7200 saniye. 7200 saniyeyi de ben neyle çarpmam lazım arkadaşlar? Bir damla su ne kadar israf oluyor? 2 çarpı 10 üzeri 2. 2'yi 72 ile çarparsam bakın 144. Burada 2 tane 0 var. Bunun üstüne eklersem 10 üzeri 4 eder. Bilimsel gösterim neydi? 1 ile 10 arasında olması lazım. Virgülü bırak kaydırırsam 2 basamak küçüldü. Kuvvet 2 basamak büyümesi lazım. 1,44 çarpı 10 üzeri 6. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.